Arkadaşlar bugün evde delilik zamanı 1 çekiyoruz. Seri 1. Evde delilik zamanı. Allah. Bak şuraya çıkacağım. Çıktım. Atlıyorum. Şuraya atlıyorum. Allah Allah. Huy. Huy. Dede.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba Serhat Bey.
Balık. Ne yapıyorsun? Diğerleri nerede?
Oo, balık balık.
Diğerleri yok ya. Diğerleri yok, diğerleri.
Geçen gün bunlar köyde geldiler.
Serhat.
Çınar dibinde benim yanıma. Dedem de bacağıma bu sarıldı.
Serhat mı?
Serhat. Ben de arkadan bir daha dedem de bir bacağıma bir baktım Gökdeniz, şaşırdım. Tamam mı, ben de şimdi birdenbire.
Ha.
Ben bu dedim ki hani sonra tanıdım Gökdeniz de. Şimdi bu dedem diye bacağıma sarıldı. Bundan da birisi ben şaka yapıyor sandım. Hani dedem diye yani bir tane sorun. Ama bir baktım şey Gökdeniz.
Gökdeniz'dir o.
Bundan şimdi aynısı ne hareket yaptıysa özendi. Sonra azıcık kafalarından sıyırdı falan gittiler.
He.
Biraz sonra gene 3 sefer falan geldiler çınar altına.
Kaç saat?
O zaman dedim ben Serhat gideyim eve doğru.
He.
Artık buraya dedim çınar altına gelsin dedim Gökdeniz tamam mı beraber.
Arkadaşlar annemin telefon çalıyor. <laughs> Sessiz alıyorum bayağıdır. Nerede? Şaka şaka çalmıyordu. Belki sesini duymuşsunuzdur.
Dışarıda
Benim telefon çalıyor da.
Evde delilik zamanı.
Alo.
Bir.
İyi Ahmet, sen ne yapıyorsun?
Şurada bilgisayar var. Şurada şey var. Şurada masa var ya. Bilgisayarı koyduğumuz masa. Aa, çıktım. O masaya çıktım şimdi. Nereye atlayayım bir? Yatağıma. 1 2 3. Anam. Uf, uf, ah. Anam. Kaç dakika olmuş video?
verdiği hapı da Gökdeniz ondan yazmış.
Aa, buraya kadar herkes güzel.
Verdiğim haptan 5 kutu yazmış gene.
Rapor uzatılmış.